Hoş geldiniz ilçemize, şeref verdiniz efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Takayım böyle.
Evet, hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Bakalım. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun efendim. İlçe sekreterimiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz. Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Buyurun Belediye Başkanı adayımız değil mi aynı zamanda? Evet, doğru. Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz. Allah iyilik versin. Allah iyilik. Bugün gerçekten bu akşamüstü Bucak'ta misafir edilmekten Sayın Genel Başkan Yardımcılarımız Erhan Usta ve Ümit Özdağ Bey'le birlikte çok onur duyduk. Bugün Burdur'da bulunduk. Hem Burdur teşkilatlarına çok teşekkür ederiz. Bucak'ta dahil sizin de. Hem de Burdur'a çok teşekkür ederiz. Burdur'da Ticaret Odası'nı, Ticaret ve Sanayi Odası'nı, Ziraat Odası'nı, Esnaf Odalarını, Gazeteciler Cemiyeti'ni, ve Veterinerler Birliği'ni, Ticaret Borsası'nı dolaştık. Ve bizim gündemle ilgili ekonomi ağırlıklı olarak tespitlerimizi paylaştık. Ve şunu bir defa daha gördük ki Burdur'da insanımızın sorunu bizim tespitlerimiz paralelinde geçiyor ve insanımızın sorunu ekonomi. İnsanımızın sorunu iş meselesi, insanımızın sorunu aş meselesi, insanımızın sorunu maişet meselesi ve insanımızın sorunu ekonominin dönme meselesi. Ve esnafın çok zorda olduğunu bir defa daha gördük. Tarım sektörünün giderek gelirlerin düştüğünü bir defa daha gördük. Ve sahipsiz bir şekilde ekonominin ve Türkiye'nin içeride savrulduğunu bir defa daha gördük. Türkiye'yi yönetenlerin dillerinde insanımızın sorununun olmadığını, insanımızın sorununu burada konuşurken bir defa daha gördük. Biz ısrarla, ısrarla Türkiye'nin temel sorunlarını konuşmaya devam edeceğiz. Bulduğumuz her nokta, bütün teşkilatlarımız olarak bu sorunları Sayın Genel Başkanımızın yaptığı şekilde inerek sokakta, sivil toplum kuruluşlarında, iş yerlerinde, mekanlarda bunları konuşacağız. Bugün de Burdur'da konuştuk ve konuşmalarımızın ve bu tespitlerimizin çok ciddi de bir karşılığı olduğunu gördük. Gerçekten artık bugün Cumhur İttifakı'nın ve onun liderlerinin medya üzerinden doldurmaya çalıştığı konuların toplumumuzun yaşadığı sorunlarla bir alakası olmadığını gördük. <clears throat> Ve İYİ Parti'ye giderek daha fazla kucağın açıldığını, daha fazla gönlün açıldığını ve büyük milletimiz nezdinde daha büyük itibar bulduğunu bir defa daha gördük Burdur'da. Bu vesileyle tekrar Burdur'a çok teşekkür ederiz. İl teşkilatımıza, ilçe teşkilatlarımıza çok çok teşekkür ederiz ve bugün Bucak'ta bulunmaktan da çok memnunuz. Sağ olun.
Şeref duyduk efendim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bu Bucak salemimiz meşhurdur Sayın Vekilim.
Hakikaten çok nefis ama bunu biraz pazarlama konusunda eksiyiz galiba, değil mi?
Şimdi Sayın Vekilim, Başkanım, Türkiye'de salebin borsası Bucak'ta. Bu geçtiğimiz yıllarda Sayın Cumhurbaşkanı çarşı pazar değil, işte meşhur Bucak salebi diye, hakiki Bucak salebi diye bir Çalışan Gazeteciler Günü'nde ikramı olmuştu ve ondan sonra tabii kıymetini bizler çevrede biliyorduk yöresel olarak ama Türkiye'ye tanıtıldı ve bu vesileyle de zaman zaman belki mecliste karşılaşmışsınızdır. Hep Bucaklı, Burdurlu vekiller orada ikramlar falan yaptılar.
Biz bununla ilk defa yerinde karşılaştık. Onun için de çok teşekkür ederiz.
Evet, evet. Biz de o yüzden evet,
Yani şeyde tüketiyoruz hayatımızda ama bu anlamda sahip çıkmanız da çok güzel bu salepe, yöresel ürünlere.
evet, evet, evet. Hı hı.
Salep konusunda Türkiye'nin ciddi bir ağız tadı var.
Evet,
İnşallah Allah üretenlerin bu konuda çalışanların emeklerini de zayi etmesin diye.
evet. Amin inşallah efendim.
Gerçekten güzel.
Evet, güzel.
Kışın tam da kar havasında ya.
Aynen. Bu dondurmalar için falan da bu meşhur firmalarda hep Bucak salebini tercih ediyorlar. Kurumsal firmalarda.
İYİ Parti'yiz. Kuruluş gayemiz Türkiye'yi yönetmek. İYİ Parti olarak Türkiye'yi yönetmek. Millet İttifakı olarak Türkiye'nin önünü açmak için bir ittifak kurduk. İttifakla ilgili hiçbir sorunumuz yok. O tür ittifaklarda elbette ki karşılıklı şikayetler şun olur ama bizim temel olarak hiçbir sorunumuz yok ve Millet İttifakı'yla Türkiye'nin önünü açma konusunda yürüyüşümüz devam ediyor.
Ama esasında her partinin tabii bir Türkiye yönetme iddiası var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve bizim bir Türkiye projeksiyonumuz var. O projeksiyon çerçevesinde ilerliyoruz. Ama Türkiye'de Millet İttifakı sürecinde 24 Haziran seçimleri baktığımızda Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın arasında önemli bir fark var. Cumhur İttifakı tam bir koalisyon, Millet İttifakı demokratik alanı genişletme birlikteliği bu şekilde de devam ediyor. Ve bunun Türkiye'deki siyasal iklimi değiştirmesi için Millet İttifakı'nın biz İYİ Parti olarak üzerimize düşeni yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. İnşallah bunda da başarılı olacağız.
Arkadaşlarım, bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanımız Sayın İsmail Tatlıoğlu vekilimizi, hocamızı ağırlıyoruz. Yine Genel Başkan, yine ekonomiden sorumlu, ekonomi politikalarından sorumlu başkanımız, Samsun Milletvekilimiz Erhan Usta vekilimizi ağırlıyoruz. Yine kalkınma politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız, kalkınmadan sorumlu politikalardan sorumlu başkanımız Ümit Özlale başkanımızı ağırlıyoruz. Kendileri ilçemize şeref verdiler. Yine Burdur ziyaretlerinde de hep gerçekten güzel olumlu havalar biz buraya gelmeden gelmeye başladı. İnşallah sizlerle hep beraber bu süreçte omuz omuza sahada da çalışmalarımızı devam ettiririz. Bu bize gerçekten çok güç veriyor. Hele böyle siyasilerin bu süreçte kapılar ardında durup burada bizlerin İYİ Parti hareketinin neferleri hep beraber sahada bölge bölge ziyaretlerini devam ettirmesi bizleri şereflendiriyor efendim. Çok mutlu olduk ziyaretleriniz için. İnşallah yine bekleriz. Evet.
Bunu Burdur'daki kamuoyuyla paylaşmıştır. O açıdan bizim siyaset yapma şeklimiz de budur. Ve bu şekilde de devam edecektir. Türkiye'ye tabii ki söyleyeceklerimiz var. Tabii ki Türkiye yönetme iddiamız var. İYİ Parti olarak Türkiye yönetme iddiamız var. Böyle bir iddiamız olmasaydı zaten kurulmazdık. Bizim yola çıkışımızın bir iddiası var biz. O nedenle bu iddianın arkasındayız. İnşallah milletimizden bu nedenle de kredi istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bucağımızın ürünleri bizim aynı zamanda da Bucak tarhanamız meşhurdur efendim.
Bu ne?
Bu çetimek denir. Burada menengiç dediğimiz, aha, aynen.
Menengiç. Ha, menengiç. Evet, evet, evet.
Güzeldir, strese iyi gelir boğaz ağrılarına. Ben Sayın Başkanımız takdim etmeden önce meşhur mellimizin yemişi, melli inciri, kurusu ama bu.
Evet. Çok teşekkürler.
Bir çıkartalım onları
Ha, bu arada
Aynen.
da görelim bakalım.
Aha.
şöyle bir
Efendim, başkanım kızacak ama ondan önce ben...
ya bucağı bir vitrine koyalım.
Evet. Evet.
Evet. Ne kadar güzel.
Evet. Şöyle afiyetle.
İnşallah bunlar çok iyi bir şekilde kazanca da dönsün.
Evet. Amin.
Burdur'umuz, Bucağımız, Türkiye'miz, tarımımız bir böyle biraz refahla
Evet. Evet.
bir mutlu bir şekilde yaşamlarını sürsünler inşallah.
Evet. Evet. Daha yöresel ürünlerimiz vardı. Aceleye geldiği için bugün program bu kadar.
Olsun. Ne kadar güzel,
Evet.
Teşekkür ederim.
ne kadar güzel. Bir zenginlik.
Evet. Evet. Ben sayın başkanlarımıza da takdim edeceğim.
Evet.
Onları evet.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım inşallah çorbası güzeldir tarhana çorbamız Sayın Başkanım.
Sağ olun. Eyvallah. Tamam inşallah. İnşallah.
Bugün yedik ya
Çok teşekkür
İnşallah afiyetle şifa olsun.
bir miktar.
Eksik olmayın. Sağ olun.
Aynen. Evet.
Sağ olun.
Bucak her zaman için Bucaklı hemşerilerim diye bahsederim.
Evet.
Ben her gittiğim yerde de
Evet. Evet.
Çok yanaşmadan
üretim ve şey bazında mermercilik ve iskelede benim özellikle kendi müşterilerim de var kendi firmamdan dolayı. Bucak her zaman bizim Burdur'umuzun yüz akı olmuştur. En büyük ilçesi olması hasebiyle de zaten sürekli irtibat halindeyiz. İnşallah daha güzel günler, daha iyi günler, daha güneşli günler hep beraber görürüz. İnşallah hayırlara vesile olur.
Vallahi ben bir tane daha içeyim.
Başkanımızın hediyeleri için de çok teşekkür ederim.
Bilal abi. Abi salep alalım.
Allah razı olsun.
Başkanım salep alırız değil mi? Yok. Borsası dediğim gibi toplanıyor. Aslında Türkiye'nin birçok yerinden geliyor ama belli bir standart kaliteyi burada oluşturuyorlar.
Orası önceden ürüne döndü ve markalaştı yani.
Hani bu şimdiye kadar gelmiş siyasi konjonktür müdür nedir bilmiyorum, bir şey yapamadık ama bir dışa açılım olmadı çok. Yani kalıplaşmış bir şey.